Evet arkadaşlar, bu bölümde ikinci bölüm Düzenli ve tertipli ismi. Gördüğünüz gibi çok aşaması var. Aslında kolay. Bu çözümü ben de internette buldum aslında. Buna benzer bir şeyler yapıyordum ama bir türlü tam net çözümü bulamamıştım. Bu şekilde yaptığınızda hem bütçe konusunda hem de iyi bir köprü konusunda çözüme ulaşmış oluyorsunuz. Şunları göstereyim. Köprü şeklini burada yapıyoruz. Şu ikisini aslında birbirinden bağımsız iki tane köprü gibi düşünün. Bu iki köprü de birbirine şu ayaklarla bağlanıyor. Bunlar da çekme halatları diye düşünebiliriz. Bunlar da asansörler. Asansörleri de bu şekilde ayarlıyorsunuz. Daha sonrasında da ilk aşamada sadece birisi çalışıyor. Birisi çalıştığında buraya kadar çıkacak. Daha sonra ikinci aşamada sadece ikincisi çalışacak. Daha yukarı çıkacak. Daha sonra yine biri çalışacak. Daha sonra diğeri çalışacak ve bitecek. Çalıştıralım.